Gerçek karısı kim? Mark, bu iki kadından sadece birini kurtarabilir. Ne yazık ki, bu iki kadın arasında karısını bulması gerekiyor. Gerçek karısının kim olduğunu görebiliyor musunuz? Kadın A mı yoksa kadın B mi? Bu çok hassas bir test. Cevabı kolayca bulmanızı sağlayacak ipuçlarını bulmak için resmin her detayına dikkat edin. Hazırsanız, zamanlayıcıyı başlatıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaman dolmadan cevabınızı hızlıca bırakın. Zaman doldu. Ancak cevabı açıklamadan önce, lütfen, Bulmaca Bilimi, TikTok ve YouTube kanallarımızı takip etmeyi ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İşte bilmecenin cevabı, gördüğümüz gibi, adamın adı Mark ve kadın A'nın kolunda kocasının adının ilk harfi dövmesi var. Doğru cevap, Mark'ın karısı kadın A olacaktır. Cevabı bildiyseniz tebrikler.